Köpek avlıyor, bizden değil arkadaşlar. Aa, mapta avlıyorlar yani. Gerçi Counter'da köpek avlamıyor ama.
İki kişi.
Ulan.
Üç kişi.
Oo.
Everybody fucking jump!
Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yeni bir oyun çekeceğiz. Yani güzel olursa gameplay'ini çekeceğim arkadaşlar. Oyunun ismi ZULA. Türk yapımı oyun. Haritalar Türk oyunu. Ben 1,5 saat falan oynadım. Yalan söylemek olmasın. Yani elim daha alışmadı ama yine de bir çekeyim dedim. Herkes bilgilensin dedim. Ve ekstra şeyler koyabiliyoruz buraya. Mesela buna sekmeme hediyesi gelmişti bana level atlayınca. Bu hediyeler geldi bana işte. Şimdi şu AWP'mi arkadaşlar, oyun çok güzel. Hiç para yatırmanıza gerek yok. Arkadaşlar sabah geldim. Oyuna girdim. Cep telefonunu numarasını aldı. 3 günlük bana AWP verdi. 3 günlük bakayım. Karıştırmayayım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ben bayağı seviyorum. Oyun güzel. Level atlayınca falan silahlar geliyor. Nerede oynasak? Böyle Safranbolu'da oynayacağız da. Şifreliymiş be. Ne yapalım o zaman? Üsküdar'da oynayalım. Arkadaşlar böyle mafya tarzımsı bir oyun. Bakın buraya geçince de çete oluyor. Böyle takım çoğalınca böyle falan oturuyorlar. Bakın ben ilk geldiğim için şeyde oturuyorum. Yani bunlar oyundalar ya. Ve Türk haritaları, her şey Türk. Arkadaşlar oyunda zaten Türkiye, yani Türk yapımı oyunu. Ve yani inşallah sonu Wolf Team gibi olmaz. Yani Wolf Team'den çok güzel. Wolf Team'den daha güzel. 10.000 kat desem yani az bile kalır bunun yanında. İlk başta resim oluyor. Böyle B'ye basıp bir sonraki el silah seçebiliyorsunuz.
İlk killimizi aldık arkadaşlar. Evet, güzel arkadaşlar, bayağı güzel yani, haritalar bayağı Türk. Arkadaşlar iki kişiyi vurunca da böyle asist kralı falan diyor. Adamlar size kase attığında bile puan veriyor.
İki kişi.
Adamlar size kase attığında bile puan veriyor. Düşünün yani. Ben çok sevdim bunu. Güzel yani. Yani kasmıyor da kolay kolay. Ulan. Ulan adam yanımızdan geçti. Neyse. Neyse. Kalabalık bir yere geçseydik daha iyi olurdu. Yani şimdi hatırladım, kalabalık yerde çok daha iyi. Yani grafikleri çok güzel arkadaşlar. Ben minimumda oynuyorum düşünün yani. Minimumda grafikleri böyle.
İntikam.
O zoomsuz aldım. Ah be. Canı kaçmış 100. Abi vuramadım mı? Kan çıktı ama. Of. Neyse. <clears throat> Şöyle bunun gameplay'e gelsin değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir oyun. Gameplay'e gelsin. Ya hile de yok arkadaşlar yani. Hile olduğu zaman CSGO oyun zaten bayağı bildiğin CSGO'dan esinlenmiş. Hile olduğu zaman böyle oynama, şikayet, böyle hiç para Wolf Team'deki gibi ben vuramadım mı? Ah be abi, zaten 32 canı kalmış. Bak şimdi şuraya. Ben bunda arkadaşlar ilk oynadığımda gerçekten bana çok zor geliyordu. Şimdi yani 2 saat falan oynadım. Bugün AWP ile falan oynuyorum ama yine kötüyüm yani. Abi vuramıyorum. 12 canı alırsın. Bakın. Onu ben yedim, onu ben yedim. Ya adam iki kere kendi kendine kase atmış.
Abi pusmayın be. Of, dur dur, silah seçeyim dur. Yeter. Siz çok oldunuz. Şöyle şuraya. Hay. Ulan canım gitti be. Bizim adam taktikle oynuyor. Çık, bu neymiş? Oo. Nakitli silah. Ya yine aynısı gerçi, silahların güçleri ya. Pek fark yok ya. Ama oyun gerçekten 10 numara. Bakmayın benim noob olduğuma. <clears throat> Oyunu yani. Ve pazar günü arkadaşlar kulaklık alıyorum. Pazar günü Allah nasip ederse. Mikrofonlu kulaklık alacağım.
İntikam.
İntikam aldım. Evet.
İki kişi.
Böyle 3 kişiyi vurduğunda 3 kişiyi ben bir kere vurmuştum. Dördüncüyü vurduğunda şey. Arkadaşlar şunları da göstereyim. Aa, biz oyunun sesini kısmadık.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Şimdi ESC yapalım. Seçenekler. Ses biraz sesi kısmak lazım arkadaşlar. Ya gerçi hazır değildim, ses kısıyordum ama. Arkadaşlar indirimli oynayın yani, özellikle aynı Wolf Team gibi ama biraz daha şey, Wolf Team'den iyi şeyleri ama Wolf Team gibi kasmıyor. Hile yok, böyle okul falan, gördüğünüz gibi Türk bayrağı var, cami var. Üsküdar zaten buraların ismi Üsküdar sokakları falan. Gördüğünüz Türk markaları tüpün üstünde falan hep. İkimiz mi aldık? Ya neden burada olmuyor? İki kişi alınca hani CSGO'da oluyor ya, iki kişi vurduruyor. Az. Adamdaki silah çok güzel. Biz daha hiç para yatırmadık. Gerçi karakter diye bir sıkıntı yok. Eşit. Öyle olması da vay vay vay, profesyonel adam ya. Arkadaşlar bu oyun yüzde bitebilir galiba. Yani ben bir yerde keser. Tekrardan. Yani, aa gördüm adamı gördüm.
Abi nasıl vuramadım? Orada tekli aldım ya. Korkudandır korkudan. Bir dahaki el AWP'de oynarız. Arkadaşlar AWP'ler çok güzel. Tek atıyor bazıları. Boynu yukarısı. Gerçekten CSGO'dan esinlenmiş.
Tam kafadan.
Aa, bomba geldi.
Kelle avcısı. 3 kişi.
Abi 3 kişi aldım ya. Süperdi. Map'ın her tarafını göstermedim galiba arkadaşlar. Ve bu aradan gidiliyor. Gördüğünüz gibi ikinci camiyi de gördük. Cami çok yani oyunda. Oyunun dini var, şey imanı var. Ulan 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 AFK sarıyor adam. <clears throat> Al onu kardeş. Lan. Bayağı geride. Aa dur. Silahları da tanıtacağım. Adam Mehmetçik diye silah var arkadaşlar. Mehmetçik diye. Ne oluyor amına? Aa, anlamış değilim. Vay amına.
Tam kafadan.
Ama AFK'ya aldık ya. Şu aradan gitmek lazım. Ve bıçak da tek atıyor arkadaşlar. Yani şey tıkla. Sat yani özel vurduk mu? Evet, oyunumuz sonunda bitti arkadaşlar. Hiç kesmeme gerek kalmadı. Level 8 yeğeniz hala. Rütbeler yiyen Polat Alemdar gibi ya. Rütbeler yiyen falan diye gidiyor. Gördüğünüz gibi. Ben şeyde duruyor. Burada da böyle yani adamı çete gibi arkadaşlar. Çete ayağı anlatabildim mi? Üsküdar sokakları yeni. Trabzon, Uzungöl, Safranbolu. Ya şu Safranbolu'yu size göstermek istiyorum gerçekten. Ama işte bir dakika. Klasik. Neden olmuyor?
Safranbolu. Evet, bulduk Safranbolu'yu. Bunda yani şey kapmaca bile var arkadaşlar, silahlar. Böyle göstereyim. Mesela ben bunu arkadaşıma hediye de edebiliyorum. İster bir günü kalsın, ister şey kalsın. Hediye edebiliyorum. İşte ekstra charger falan, burada ekstraları takıyoruz. Silahlar gördüğünüz gibi bu bana yeni mi geldi? Bu güzele benziyor. Bunu takalım bir. Şimdi geri. 5 hazır. İkimiz de başlayacağız şimdi arkadaşlar. Hem F5'te hem de tıkla şey yapabiliyoruz. Oynayalım. Oynayalım yani bunu biraz cicik AWP ile sarar. Bilmiyorum. Bu bölümde AWP var ama şeyde yok. İşgalde yoktu galiba. Bu işgal mi bilmiyorum. AWP var, evet. Bu bayağı CSGO abi. Burada bayağı duracağım diyeceğim. Global Offensive. O derece arkadaşlar yani. Burası bayağı CSGO. Bak arkadaşımız. Traktör markası John Deere, evet. Hadi öyle biz de başlayalım dostlar.
Zula kazandı.
Gördüğünüz gibi köşede adamların şeyi var ve benim biraz benim vardı. Ben de anlamadım, biraz sandalyemi yakınlaştırayım şöyle. Biraz laptopun da kapağını açayım. Rahat rahat. Olalım. Biraz siktir. Öldük. Olsun. Karnımızı falan olabilir elimde. Rahat. Silahın ismi Mehmetçik'ti arkadaşlar. <clears throat> Yazı falan yazabiliriz.
Kalsana dostum, bomba yerleş.
Bomba kuruldu.
Ya, bu CSGO gibi bu harita. Yani burayı az çok biliyorum, oynadım. Dust 2 gibi. Counter'dan biliyorum bu haritayı gibi. Short falan. Hadi abi ölün size. 2'ye 2 kaldınız. Sevgiler döne. O yazıyı okuyacağım, o yazıyı okuyacağım. Oyun Türkçe olduğu için böyle yazılar.
Bomba imha edildi.
Ben gerçi yazıyı ilk defa gördüm.
ZULA kazandı.
Helal sana. Silah neymiş lan? Bir dakika, sekmeler var mı? Aynen var. Fazla sekmesin. Of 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 of. Aa, bana bıçak atacak lan. O AWPC. 28 canıma bak. O abi AWP mi aldı o da? Aa, Kayserili. Ulan mem. Eke mi vurdu be? Ya da dur şimdi yazmıyorum. Teke tek yazmış arkadaşlar, bu takım oyunu. Ya şöyle Wolfteam'den kopup gelenler. Yani gelsin, tamam, oynasın oyunu. Oyun çok güzel. Biraz az kişisi var ama gelsin ya. Ama Wolf Team veletleri gelmesin lütfen. Wolf Team oynayanlar gelsin ama böyle zaten sana soru soruyor.
Gladio kazandı.
15 yaş altı mısın? 6'ysan gelme. Ciddiyim, 14'ün altındaysan gelme. Bak ben 15 yaşındayım. 14'ün altıysa gelme. Zaten direkt banlanır yani. Çarına yazık olur. Para mara da yatırır. O para yatırıp da oynamayı bilmeyen, hile yapan veletler. Abi adam kendine profesyonel sanıyor. Bakın arkadaşlar, burada iki kişiyi vurdu gösteriyor. Ne? Aa, silah yok. AWP'yi
Bomba kuruldu.
Buraya mı kurdunuz?
Bomba imha edildi. ZULA kazandı.
Ya abi bombayı kuruyorsun. Niye herkes burada? Şorta kurun abi ya. Dolu yere de kurmayın. Bak sinir oldum şu an. Sinir oldum şu an. Biz zaten. Bak orada kalınız, adam bana kase attı. Burada asit kral diyordu ama demedi. Ya bombaya gittik ya. Bak beni iki kişi vurmuş, görüyor musunuz? Ya dur ya. Al onu. Abi ne yapıyor? Helal helal. Tekliler falan silahlar renkli olur. Aa, bak abi.
ZULA kazandı.
Buraya şikayet edeyim adam. Bakalım. Turudokya. Abi ya. Yazı yazacaktım. Abi şöyle bir şey de var. Engelleme dediğinde böyle adamın mesajlarını göremiyorsunuz. Kaçta kaç gidiyor? Yapma bunu. Bir adam mı almış? AWP kralı. Aynen bu salak.
ZULA kazandı.
Kaybedip kaybedip duruyoruz ya. 8-1 yani arkadaşlar. Adamlar bizim elimize veriyor şu an. Yani ciddi ciddi veriyor elimize. Abi kesin buraya sattı.
Ah. Kaç canı? 53 canı. Keşke bir bu arkanda arkanda arkanda. Ya adam da diğer yerine bak.
ZULA kazandı.
Adamlar bizi şu an ciddi ciddi, yani bunu söylemek zorundayım. Elimize veriyorlar. Ya dur burada adam biri. Destek. Ya abi daha kafamı çıkarmadım, adam beni oradan görüyor. Gerçi bu oyunda da hile yok yani. Wolf Team gibi 8'e 8'lik odada yani 5 hile vardı Wolf Team'de. Adam body atar kafayla. Burada hile yani şüpheli. Gördüğünüz gibi. Sen burada fazla hileyi belli ettin mi direkt seni şikayet eder. Tek benim şikayetim olmuyor tabi. 10 kişi daha hileysen yani herkes şikayet eder. Anlar yani, ben anladıysam düşün, ben bu oyunun nobuyum, daha yeni başladım. Ben anladıysam herkes anlar yani. Şikayet işte 10 kişi şikayet edince banlanıyor galiba. Ya da Counter'da global oluyorlar ya. Öyle izliyor onun şeyini. Bir el. Çarına yazık.
Bomba kuruldu.
Abi bak, sahip çık bomba. <clears throat> Adamlar bildiğin masayı bastı. Hadi be. Al sana helal olsun. Abi adam. Bak bunu da al.
Gladio kazandı.
Adamlar bilerek el veriyorsun ya kardeşim. Ya ben niye oynayamıyorum?
Almış. Gerçi beni duyamıyorlar. Hadi AWP'ci. Sen miydin daha yeni alan? Sen ölme abi. Oğlum onu bıçakla alsana, ne güzel olur. Bıçakla da hünerini gösterirsin. Oğlum bu Murat, Murat aynen. Mehmet olsaydı davet ederdik arkadaşlar.
ZULA kazandı.
Vay. Abi gitti can. Aa, arka. Ya. <clears throat> Yarım saat oldu mu? Hadi hadi. Seri seri dur. Ben de AWP alsam mı? Şu silahla hiç oynamadık ya. Şu silahla. Sis bombası, flash bombası, el bombası.
ZULA kazandı.
En iyisi bununla oynayak aynen. El bombası lazım çünkü. Bir şöyle vuruyor, bir de böyle vuruyor. Böyle 5-6 vuruşta alıyorsun adamı böyle, ya iki vuruş ya tek vuruş. Armoru varsa tek vuruş. Bende armor var mı bilmiyorum ama ucuz yani bunlar. Oyun parasıyla alabiliyorsun. Ya abi şu adama sinir oldum. Sürekli arkadan geliyor ya. Kimse de arkayı korumuyor, bizim takıma da az sis attılar. Kaçsana oğlum, sis attılar. Dolan dolan. Caminin önünde çatışıyorlar. İşitliler bunlar arkadaşlar. İşit yani. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. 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 <laughs> Duymuyorlar, neyin kafasındaysak. Evet.
ZULA kazandı.
Helal size. Size tebrik ederim. Elimize verdiniz videoda. Lan ne yapıyorsun kardeş?
Köpek avlıyor, bizden değil arkadaşlar. Aa şey mapta avlıyorlar yani. Gerçi Counter'da köpek avlamıyor ama.
İki kişi.
Ulan.
Üç kişi.
Oo. İşte profesyonel. Profesyonel. Adamlar tekrar geldi. Ah be. Aa 58 kafasına sıkmıştım. Kafasına kafasına veriyordum kafasına. Düt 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 düt.
Bomba kuruldu.
Neyin kafasıysa. Hadi. Seri seri seri. Seri moruklar. Kankiler. As. Ne bana ne Blood sen dileme.
Gladio kazandı.
Aa evet. Aa 3 bir umut var. Tur bitti. Tur bitti böyle tur bitti. Aa bu rekabetçi gibi arkadaşlar. Uzun yani bu oyun. Burada keselim. Yani bitti bu taraf. Bitti yani.